Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizler için çıtı pıtı güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Ben gördüm, çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Model bezim hazır, yaptım. Zürafamı yaptım. Bir iki çiçeğimi de yaptım. Renklerim yeşil, siyah, kırmızı. Üç renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Çiçeğime, modellerime başlamadan önce arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, bir destek amacıyla abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu zili aktif hale getirin ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç model yapalım. Arkadaşlar bu aradaki koyumcu kafesi 5 tane, size bağlı, istersen çok yaparsınız, isterseniz az yaparsınız, o sizin şeyiniz, zevkinize kalmış. Ben 5 tane koydum araya. Bu çiçeğin etrafı da 2 tane zürafa yapmışım ben. 2 tane zürafa yapın ki çiçek biraz görünsün arkadaşlar. Şimdi kuyumcu kafesi yapacağım. Böyle birazcık fazla olsun ki güzel görünsün. Şimdi bir zürafa yapacağım. Zürafanın tepesine çıkacağım arkadaşlar. Böyle bir düğüm atacağım. Yine yandaki kırmızı iple yaptığım zürafanın içine gireceğim. Böyle kuyumcu kafesi oluyor. Yine yandaki zürafaya batıracağım. İki kere dolanın arkadaşlar. Böyle. Şimdi yine tepeye çıkayım. 5 tane bu ara yolu oluyor. Böyle. 3 oldu. Bir tane daha koyayım zürafa. Zürafamın içine gireyim. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı inelim. Yine zürafamın içine. Böyle. 4 tane oldu. Bir tane daha yapalım. Zürafa.
Zürafanın içine girelim. Bir düğüm atalım. Aşağı inelim arkadaşlar. Böyle 5 tane kuyumcu kafesi oldu. Şimdi 2 tane zürafa yapalım. 1 2 üçüncü de bir tane, 3 tane geri içine girelim. 3 tane sinek kanadı burada olacak. Çiçeğimin yaprağı arkadaşlar. Şimdi bir tane pırpır yapalım. Pırpırın içine girelim. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı aynı yuvaya girelim. Şimdi böyle bir sinek kanadı oluyor. Bir tane daha aynısından yapalım arkadaşlar. Bir pırpır. Pırpırın tepesine çık. Aşağı in yuvaya. Böyle. Şimdi bir tane daha aynı yerde yapalım. Bir pırpır. Pırpırın tepesine çık. Yine aşağı yuvaya in. Böyle 3 tane sinek kanadı. Yandaki zürafaya gir, zürafa yapalım arkadaşlar. Böyle 2 zürafa. Üçüncü zürafada yine tepeye çık. Kuyumcu kafesi yapalım burada. Böyle. Yine aşağı inelim. Kuyumcu kafesi olacak arkadaşlar. Arası böyle. Bir tane daha yapalım. Bir zürafa. Zürafanın içine gir. Tepeye bir düğüm atalım. Arkadaşlar bu kuyumcu kafesini tamamlayayım. Kırmızı ipimi de takayım, geri geleyim. Arkadaşlar kök yeşilimi yaptım. Şimdi hep beraber çiçeği yapalım. Ortadaki sinek kanadına ipimizi takalım. Arkadaşlar böyle iğnenin üstüne verelim. Bir, iki kere dolanalım ki ip bu tarafa gelsin. Her iki düğüm de dışa gelsin arkadaşlar. Böylece güzel görünüyor. Düğümler kayboluyor. Böyle bu tarafa geliyor. Şimdi Bir tane pırpır yapalım. Böyle. Biraz daha küçük yapalım. Arkadaşlar pırpırın başına geçiş yapalım. Böyle. Başta küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Arkadaşlar şimdi aşağı inelim. Aşağı inerken bu pırpırın boyutunda bu sinek kanadımızı bırakalım böyle. Böyle sinek kanadımızı bu pırpırın boyutunda bırakalım. Şimdi buna değil de bir alttakine iğnemizi takalım. Önce bunu atalım üstüne. Sonra bunu alttan. O üstten, bu da alttan. Böyle pırpırımızı güzelce tutalım. Böyle. Sonra iğneyle böyle ikisini bir yapalım. Böylece pırpır oluyor. Arkadaşlar bu fazla ipimi de keseyim. Böyle. Şimdi yine aşağı inelim. Yine o boyda pırpırı bırakalım böyle. Sonra burada sıkıca çekelim. Onun bir alttakinde iğnemizi takalım. Hep böyle bu sinek kanadının bir altındakinde arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar böyle 6 tane yapacağım. 6 parmaklı oluyor böyle. 1, 2, 3, 4 oldu. Bir tane daha yapalım. Bir alttakinde iğnemizi takalım. Bunu üstte, bunu altta. Bunu da sıkıca tutalım. Şimdi bir tane daha yapalım. 5 oldu. Bu 6. Son bu. Böyle. Şimdi bir alttakinde iğnemizi takalım.
Böyle. Biraz da elimizle düzeltelim arkadaşlar. Son yaptığınızda bunu da buradan keselim. Model bu arkadaşlar. Şimdi bir de siyah ipimi takayım. Yandaki o küçücük çiçeklerin yapraklarının üstünde bir iki tane küçük zürafa yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yandaki sinek kanatlarında küçük bir zürafa yapacağım. Pırpır sayılır. Küçük. Pırpırın bir küçüğü. Böyle küçük yapıyorum. Arkadaşlar bir tane de burada yapalım. Böyle sonra ipi keserim. Böyle. Son haliyle geri dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Ha, bu da ters tarafı arkadaşlar. Böyle. Harika durdu. Şimdiden yapanlara kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar daha hala abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Bir destek amacıyla abone olun arkadaşlar. Aboneler zaten biliyorsunuz ücretsizdir. Biz de birazcık şey gördük. Depremzedeyiz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.